Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Gerçekçi Savaş Simülatörü'nün yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlarda ulaşabilirsiniz. En son nerede kalmıştık? Dur, üçüncü açılmıştı da biz ikincinin sonlarındaydık aynen. Abi şurayı bir geçememiştik. Bir deneyelim bakalım. Yine geçemezsem biraz bir deneyeyim de. Geçemezsem devam edeceğim. Sonra buna tekrar döneriz. Şimdi burada çok az adamımız vardı ve çok fazla düşman geliyordu. Savunmamız gereken bir yer var. Şimdi bak. Haritaya bir bakayım. Şimdi aga, öncelikle çok fazla düşman geliyor. Bizim taktiğimiz ne olmalı acaba? Şimdi bak, düşmanların gelmesini engelleyemiyoruz. Öyle bir şey yok. Okçuları aşağı indirip denemedim. Aşağıdan kastım surun dışına çıkarıp denemedim hiç. Onu bir deneyebilirim diyeceğim. Gerçi onunla da okçular iş yapmaz gibi ya. Yani ha yukarıdan sıkıyorlar ha aşağıdan sıkıyorlar. Ben pek bir şey fark edeceğini zannetmiyorum. Ee, karakterlerden birini ben kontrol edip hani böyle dikkat falan dağıtabilirim belki. Öyle bir şey olabilir. Belki öyle geçerim. Korumamız gereken yer burası. Önce şu kapıyı kırıyorlar, sonra gelip burayı kırıyorlar. Bu kapıyı kırarlarsa kaybediyoruz zaten. Çok fazla düşman geldiği için biraz sıkıntı oluyor. Şöyle yapacağım. Deneyelim bir tur. Bir numara fırla şuraya. İki numara buraya fır... Tamam, tuşları unutmuşum bir an. Zaten şu ilk başta şey yapamıyoruz buraya gelene kadar. Hani belki buradan daha iyi sıkarlar diye şey yaptım. Aşağıya indirdim. Görüş alanlarında pek bir değişiklik olduğunu zannetmiyorum zaten. Bence daha iyi vuruyorlar ya. Şimdi kendim kullanmayacağım. Oğlum o niye Çince yazıyor lan burada? Gelen düşmanlar Çinli falan herhalde. Bu ne lan? Katana mı var bunların elinde? Allah, katanaya benziyor ya. Belki ondan Çince yazı çıkıyordur. Gelsin düşmanlar. Mesela biz buradan nereyi tarayabiliyorsunuz siz? Menzil neresi? Bak menzil ta burası. Mesela sen şu an şurayı taramaya başla, bekle. Siz de çabuk gelin şurayı tarayın. Bence böyle daha verimli oldu gibi ya. Ama nereye kaçıyorsunuz oğlum? Düşman gelmedi ki. Daha adam yanınıza yaklaşmadı, direkt kaçtınız. Bu taraf öldü yalnız, o biraz sıkıntı. Bu tarafın ikinci skillini kullanmak zorunda kalacağız.
Okçular fena değil gibi de. Biz kendi adamlarımıza hasar veriyor muyuz hiç emin değilim. Galiba vermiyoruz. O zaman ben şöyle tarayayım şurayı. Sık oğlum şuraya. Aa bak aşağıdan direkt düz sıkıyorlar. Vurma ihtimalleri çok yüksek. Tamam. Oğlum ben kendi adamlarımı vuruyorum galiba. Burası niye bu kadar azaldı? Emin değilim. Neyse. Şu ateşli skill'i atarken düz atıyorlar. O çok iyi mesela. Tara şurayı çabuk. Sen de şurayı tara adamlar sabit duruyorken. Çabuk sık. Sık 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 tara. Tabi okların çoğu boşa gidiyor işte. Ona yapabileceğimiz bir şey yok maalesef. Yalnız bu sefer daha iyi tuttuk ha. Her türlü daha iyi tuttuk. Ee, diğer skill'ler doldu mu? Bunun skill dolmuş bak. Sık şöyle. Yanlışlıkla iki orduyu da mı aynı yere sıktırdım? Yok, ordular karışmış, tamam. Okçular şöyle yapıyoruz. bir ve iki numara geri çekil. O duvar kapanacak inşallah kapı. Tamam, içeridekileri vururlar şunları. Ama ölmeyin oğlum. Sını satayım. İki tane adam vuracak. Lan tekme atıyormuş lan karakter. Ulan bir birliği yok etti bu ya. Aa kazandık lan. Ulan harbiden geçtik ha. Tamam, okçuları yukarıda tutmamak lazımmış. Ben burada kapışırken dışarıdakiler öbürlerini kesti. Tamam, güzel oldu. Çünkü o alevli ok saldırısını düz sıkıyorlarmış. Ben onu da tepeden atıyorlar zannettim. Skill'leri iyi kullandık bu sefer. Bir de yerde olmaları daha iyi bence. Yukarıdan denk getiremiyorlar çünkü. Aslında yukarıdan daha iyi vurmaları lazım ama. Yine bir kuşatma tarzı bir şey mi? Bu nasıl bir yerleşim lan? Yeşiller bizden. Ortası karışık. Bütün düşmanları kes diyor. Tamam. Ya bunlar gene kaleye saldırmaya gelecek galiba. Ben adamlarımı nereye koyabiliyorum abi? İçeriye koyamıyoruz. Gene aynı kale bu arada. Bu sefer sağlam kapışma dönecek gibi de ben düşmanlar düş ha, ben adamlarımı buraya koyuyorum. Düşman gelebilecek yer var mı? Var. Bir sağda bir solda var. Bence bunlar buraları yakmaya gidecek. Destek gelsin diye. Benim onları tutmam lazım. İçeride destek gelebilecek bir yer var mı? Yok. Güzel. Tamam. Şu öndeki adamları tutacağız biz. Süvari var mı? Bu piyade. Şöyle geç. Bunlar da balta fırlatanlar. Bir de okçu var. Şimdi bak şunları hemen durdurmamız lazım. Çok seri.
Koş şunları kes. Koş şunları. Şunları oğlum. Tamam şunlara dalmaya git sen de. Okçu sen de şöyle bir gel, şurada kapıda dur. Buraların aktif edilmesi gerekiyor mu? Kendi mi yanacak acaba? Aktif edilmesi gerekmiyormuş. Ee, sıkıntı çıktı biraz. Devler geliyor. Koş içeri, koş içeri. Okçu. Sen koş. Duvara çıkabiliyorsunuz mu lan? Duvara çıkabiliyorlar. Koş duvara çık sen. Koş, kimseyle kapışma. Baltalı. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil abi. bir ve iki numara. bir numara şöyle gel. iki numara böyle gel. Kapının önünü de temizleyelim. Orada düşman var bak, kapıya vur. Oha oha oha. Oğlum o skillinizi devlere harcasaydınız keşke lan. Lan manyak mısınız? Nasıl taradınız lan? Öldüremediler de adamları ha. Kolsuz herifler ya. Oğlum içeride bir tane adam var. Bir tane adama niye ok yağmuru atıyorsunuz? Benim okçular çıktı tepeye. Güzel, bir saniye. Savaş arazisi biraz karışık. Güzel tarayın oradan. Benim baltalılar. Az bir geri gel şöyle bir. Az bir geri gel. Tamam, sıkıntı yok. Bir numara şöyle, iki numara şöyle. Devler sıkıntı, devler. Dalın abi, dal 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 dal. Baltalıların baltasını devlere attıracağım. Ama mal gibi işte skill'i oraya harcamasaydınız iyiydi. Bu ne lan? Charge özelliği var. Gir deve. Sıçtık. Benim piyadeler öldü galiba. Oo, bunun bayağı bir özelliği var. <clears throat> Şurayı bir tarar mısınız önce? Yok, bu çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Bir reset at. Bir reset at. Bayağı kötü oldu. Şimdi ee, buradaki adamları boş verip buradaki adamları boş verip ben direkt gelen bir birliği mi indirsem? Mesela dev şuradan geliyor. Direkt bütün orduyla şuradaki devi mi kesmeye çalışsak acaba? Bir de öyle deneyelim. Bir de öyle deneyelim. Şimdi şöyle yapacağım. Direkt takviye vesaire geliyor. Bir numara şöyle gel. iki numara böyle gel. Üç numara şöyle gel. Ee, bir en öne. Dur. Biri şöyle en öne, iki arkasına, üç de en arkadan. Tamam. Deneyeceğiz. Direkt spawn oldu. Bekle. Gelsin azıcık yaklaşsın dev. Kafasına full balta fırlatacağız şimdi onun. Ama piyadelerin hepsi ölecek gibi hissediyorum ben ama. At baltayı bakayım. Vurabileceğiniz mi? Galiba biz kendi adamlarımızı vurduk. Emin değilim ama. Galiba kendi adamlarımızı vurduk.
Bu daha kötü oldu. Bir saniye. Bir saniye. Bu daha kötü oldu. Düşündüğüm gibi olmadı. Ya bence devleri gel, gelirken kesmek daha mantıklı. Ama şöyle bir sıkıntı oldu. Bizim biraz daha geriden oynamamız lazım. Biraz okçulara kestirmemiz lazım hatta. Ya da şöyle yapayım mı lan? Okçuları bırakayım sadece burada. Okçulara devi vurmaya çalışsın. Bizim diğer elemanlar da bu adamın arkasında beklesin. Ya da şu piyadeyi bak şuraya desteğe yollayayım. Piyade gitsin. Baltalıyla okçu burada kalsın. Okçu. Direkt skill attıracağım bak şimdi. Alevli oku at oğlum şuraya. At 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 at. Ama sizin gözünüze tüküreyim. Ben yanlış yere tıklamışım ya. Bir saniye. Bir saniye, <laughs> ben yanlış yere tıklamışım. Tamam, açı farklıydı ya. Tamam, şimdi olacak inşallah. Baltalı eleman şuraya. Piyade. Koş şunların arkasından şunlara dal. Git yardım et içeriye. üç numara okçu sen de buraya gel. Yandan bakarken yanlış tıklamışım, onu şey yapamadım. Geldi dev. Dön abi deve. Devi şöyle bir tarayın çabuk. Tara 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 tara. O dev orada bir cayır cayır yansın. Aynen aynen, çok güzel. Bekle. Bu ne? Ateş bombası galiba. Dev öldü mü lan? Ölmedi. Sık bir daha. Bir tane bombaymış lan o. Baltalı eleman. Baltalı dur dur dur. Baltalı eleman. Yaklaş bir adım. Hazırla baltayı. Fırlatın bakayım baltaları. Nasıl satayım, vuramadılar ki. Geri çekil. Geri çekil, sen girme. Okçu. Sen de geri çık. Daha geri çık. Baltalı. Sen de geri git. Şunu böyle geri geri götürüp götürüp kesmemiz lazım. Benim öbür piyadeler ölecek bu arada. Onlara yapacak bir şey yok şu an. Çok kötü oynadığım farkındayım ha. Tarasanız belki dev ölür. Devi indirdik. Tamam. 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 Dev kesildi. Dev kesildi. Şimdi buradakileri arkalama zamanı. Koş. Koş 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 koş. Piyadeyi boş ver. Sen de koş. Piyade bir tek lord mu kaldı lan? Oğlum geri çekil, kapının önünde belki bir şey yaparsın lan. Çekilebilirsen tabii. Oha, hala mı destek geliyor? Oha. Baltalı şunlara bir dal. Okçu. Siz de şunlara bir dalın. Abi daha ne kadar destek gelecek? Benim gelen desteği mi engellemem lazımdı lan acaba? Sık önüne şöyle, tara şurayı. Tara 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 tara. Çok güzel sıktınız. Baltalılar kötü kaldı orada yalnız. Hoş değil. At baltayı. Ya nereye atıyorsunuz oğlum baltayı ya? Yok abi, bu turu da çok zor. Baksana gene hayvan gibi adam geldi.
Baltalı da gitti. Elimizde okçu kaldı bir tek. Okçu oğlum şuraya bir tane ateş bombası atar mısın zahmet olmazsa? Bir kısmını vurduk en azından. O da bir şey. Tutuştu bazıları. İyi de bunlar kaleyi sökecek ki lan. Bizim diğer adamlar bence tutamaz orayı. Ok saldırısı yap şuraya. Boşa gitti ya. İçeri kaçtılar. Yürü. Şuna bak. Kaç tane adam kaldı lan şurada? dört adam kalmış. Zaten toplam dokuz kişiymişiz. Arkalayacağız artık. Ne yap- ne yapalım? Gerçi kapıyı kıracak ki bunlar. Dev duruyor lan. Belki... Yok abi bence kırarlar. üç numara. Yürü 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 yürü. Arkadan destek vereceğiz. Koş. Bak şimdi izle şimdi. Kapı kırılmazsa. Kapı kırılmazsa şuradan sıkıntı. Sıkıntı. İçeride ekstra adamımız var mı? Oğlum içeride bayağı bir adam var. Bence tutarız ya. Koş bakayım okçu şöyle. Şu arkadaki deve odaklanacağım ben şimdi. Koş şöyle. O devin içinden geçeceğiz. Tarayın devi. Tara abi devi. At tepeden aşırt aynen. Vurduk bayağı bence devi. Bence değil vurduk yani. Tam deve odaklan. İçeride bizim adamlar tuttu. Biraz piyademiz varmış. Tam devi dışarı çek. Çok güzel. Çok güzel dışarı çek devi. Devi tarasanız abi. Ama mal gibi oraya sıkarsanız işimiz var. Bence o devi indiririz biz ya. Aldık. Tamam. İki adamımız komple feda ettik ama olsun. Oğlum çok da kill almamışız aslında baktığın zaman. Ama iyi iş yaptık. Bu ne abi? Oğlum oyun gittikçe daha böyle karmaşık ve zorlaşmaya başladı. Çok hoşuma gitti. İlk başlarda da bayağı kolaydı çünkü. Dümdüz saldırıyorduk. Direkt oyun bitiyordu. Güzel yapmışlar böyle kuşatmalar falan. Bana bir süvari versene. Bir süvari verse çok iyi olur. Canım çekti böyle bir süvarilerle bir dalsak. Bakın şimdi tepeye adam yerleştirebiliyorum sadece. Bendekiler sadece okçu mu? Yok. Okçu baltalı kalkanlı var yine aynı. Düşman nereden? Oha hayvan gibi düşman gelecek var ya. Şimdi abi hedefimiz ne? Çadırları koruyacağız. Anladım. Şu ortaya piyade bak şimdi şöyle yapacağız. Okçu şuraya yerleşecek zaten. Okçuyu başka koyacak yer yok. Okçu orada duracak. Piyadeler de şimdilik burada bekleyecek. Piyadeleri ilerletebilir miyim? Anca şöyle ilerleteceğiz. Şuraları kırmam lazım. Gerçi burayı zaten düşman kıracak. Orayı biz kırmayacağız. Tamam. Hazır dedik. Sadece okçuyla oynayacağız şu an. Piyade bekleyecek orada.
Bizim okçular biraz kolsuz. Okçular kaç? Okçular bir numara. Okçular bir numara da. Şimdi onlar oraya sıkıyor. Benim okçular niye ben emir veremiyorum lan? Skill atabiliyor musunuz? Tamam, skill atıyorlar da. Şeye ayarlayamıyoruz, tamam. Şimdilik skill atmayacağım. Daha erken. Daha ne kadar düşman geleceğini bir görelim. Ee, iki tane dev geldi. Biraz daha asker geliyor. Daha çok adam gelecek bence. Oğlum şurası da iyiymiş lan. Ama oraya ben koyamıyorum ki. Ben illa bu tepeye koymak zorundayım. Ben buradan okçuları biraz rotasyonlu oynayacağız. Okçuları şu an oradan aşağı indirebilirim aslında bak. Şuraya insenize bir. Şuradan daha iyi sıkacak gibi bizim okçular ya. Yüksekten çok vuramıyorlar. Aslında bana öyle geliyor. Ama siz mal gibi bütün skilllerinizi boşa attınız oğlum. Okçu. Sen şurayı normal bir tarasana abi. Normal tara bakayım şurayı bir. Fena değil, biraz vurduk. Güzel devi yaktılar. Okçu. Ee, sen şuraya desteğe bir fırla. Şurayı söküyorlar çünkü duvarı. Buradaki elemanlar da öbür tarafa şey yapmaya başladı. Şuraya bir yanıcı ok atar mısın oğlum? Sıkın bakayım, bir yanıcı ok sıkın oraya. Adamlar duvarı kırdı. Nasıl kırdılar lan bu kadar hızlı? Okçu buraya çık. Orada dur. Geliyorlar. Hazır mısınız aslanlarım? Aa, buradan yukarıya çıkmışlar lan şerefsizler. O sıkıntı. Hoş olmadı. Hiç hoş olmadı. Şuraya bir bomba at. Çabuk bomba at oraya. Çok güzel vurdum. Çok güzel vurdum. Güzel vurduk. İyi vurduk. İyi vurduk. Müdahale etme. Şimdi benim şu arkadaki okçu buraya çıkma zamanı geldi. Koş buraya. Koş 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 koş. Milleti önemseme. Devler problem çıkarıyor. Yapacak bir şey yok. Koş. Devler çok adam öldürecek orada maalesef. Aa, devi yaktılar. Bak yakınca vuramıyor ha. Oy oy oy, herkes orayı taradı. Bu ne lan? Buraları tamir edecekler galiba. Ya da ben gidip yer mi yaptıracağım? Bir gitsene şuraya. Bence yapılacak ya. Biz bir şey yapmayacağız bence. Şuraya yürü bakayım bir. Çok merak ediyorum şu an. Şurada şu... Aa, adamlar yapıyor. Tamam tamam. Sen gel şurada dur oğlum. Şu tepeye çık. Üç tane askerim kaldı. Şu an bizlik bir şey yok. Bırakalım bizim duvarlar yapılsın. Çok güzel. Güzel.
Sadece izleyeceğiz biz şu an. Benim adamlar arkada kaldı çünkü. Ben şu an son savunma attayım. Benim adamları kapının önüne mi çıkarsam diyeceğim de yok, bırakalım içeri girsinler. Bak içeriden adam çıkıyor yalnız bizim ha. Hadi aslanlarım yürüyün. Okçu mu bunlar? Okçu mu bunlar? Okçu bunlar. Tamam. Lan benim okçum nerede? Ha dur dur, surun üstüne çıkartmıştım pardon. Şuraya çıkartmıştım en son, unuttum. Duvarların hepsini kırıyorlar yalnız. Bizim piyadelerin şeyin önüne... Tamam, bizim adamlar bir blok öne ilerledi. Sıkıntı yok. Tamam. Oğlum size zahmet. Şuraya bir alevli ok atın da yani pek bir işe yarayacağından değil. Şöyle atın bakayım bir alevli okları. Dur şimdi. Benim baltal nerede? Konumunu bozma oğlum. Konumunu bozma, geri çekil. Geri zekalılar ya. Gittiler oraya. Bir balta atsanıza siz. Bir turu bir balta atın. Sonra geri çekilin oğlum yerinize. Geri çekil yerine. Dalın şimdi orada hepiniz. Bekle. üç numara. Şöyle bir charge'da şunlara. Orayı bir temizleyelim hemen hızlıca. Çekil. Geri çekil. Tamam burası tuttu mu? Burası tuttu. Bir şey denemek istiyorum. Okçuyu şunun içine sokup iyileştirebilir miyim? Galiba oluyor lan. Harbi oluyormuş ha. Fırla. Fırla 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 fırla. Tamam. Şu baltalılar çok az kalmış. Siz de şuraya fırlayın hemen. Koş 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 koş. Gidin kendinizi iyileştirin oğlum. Bizim içeriden deli divane adam çıkıyor. Oğlum kuşatma harbi çok iyi ya. Adamlar çok iyi yapmışlar burayı. Şu özellik ne abi tam olarak? Fazladan ekstra hasar falan veriyor herhalde. Adamların üstüne... Ha bu şeyin üstünden zıplama galiba. Surun üstünden atlama. Tepeye çıksanıza bir. Dur bakayım. Surun üstünden zıplama skill'i ise aşağıya atlıyor diye bizim adamlar. Eğer o özellikse muhtemelen o. Aynen, aynen o. Tamam bekle. Atlayın oğlum şuraya. Ama siz mal mısınız? Geri zekalı mısınız oğlum? Harbi geri zekalı bunlar ya. Koş çabuk içeri. Koş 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 koş.
Ya geri zekalılar ya. Gittiler sonra geri döndüler falan bir şeyler yaptılar. Koş sen de şuraya. Bizim okçular da iyileşmiş. Okçu sen de şuraya çık bir. Bak bunlar da skill boşa sıktı. Benim piyadem ölmesin. Dur. Piyade ölmesin. Piyade geri kaç. Ananı satayım, gitti piyade. Şu öne bir balta fırlatın. Uy, çok güzel vurdular. Okçu. Sen şurayı normal bir tarar mısın? Dur. Şurayı düz bir tara. Şurayı. Az adam mı kaldı? Bir tur daha balta fırlatın. Sağlam balta attılar da abi. Dört adam kaldı. Geri çekilin siz. Geri çekil. Oğlum geri çekil. Hatta sen direkt şeye git. Çadıra git iyileşmeye. Kendinizi bir toparlayın. Bizim içeriden adam çıkıyor. Devler geliyor. Onu onu satayım. O ne lan? Devin gelişmişi geliyor. Bekle. Bütün alevli oklarımı falan devlere sıkacağım. Hazır mısınız oğlum? Tarayın şurayı. Sık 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 sık. Tara o kapının önünü. Tara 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 tara. Çok güzel. Çok güzel. Hazır. Alevli bomba vur. Bir tane daha vur oraya. Çok güzel. Devin biri gitti. Devin biri gitti. Bütün skill'leri harcadık biz. O pek hoş olmadı. Bizim elemanlar çıkacak birazdan. Balta fırlattırırız. Kazandık lan. Gene bir adam öldü ama. Oğlum çok güzel yapmışlar ya. Aha bunu da bitirdik. Menüye dön bakayım bir. İkinci kısmı da bitirdik. Üçüncü kısımdayız. Burası da bitti komple. Şey de varmış. Bir arkadaş yorumlara yazmış. Şuradan bak sandbox'tan vesaire komple böyle üniteleri seçip kendimiz şey yapabiliyormuşuz, deneyebiliyormuşuz. Ona en son bu şeyleri bitirdikten sonra bakarız. Şu e, Stay Tuned olanlara bakmadım. D L C falan mı yoksa yakında mı gelecek? Bilmiyorum ki zaten burada daha oynayacak bayağı bölümümüz var. Şunun da ilkine bakalım. Sonra bu bölümümüzü de burada bitirelim. Çok iyi bu arada savaşlar falan. Yine burada bir şey çadırımız var. İyileşmek için bir çadırımız var. Saldıracağımız yer şurası. Tamam, kaleyi ele geçirip kazanacağız. Düşmanın gelebileceği bir takviye noktası var mı? Yok. Bir piyade bir okçuyuz. Tamam. Şu piyade, şu da okçu. Savaşı başlat. Şimdi asıl soru, merdiven dayayacağız. Anladım. Şöyle yapıyoruz. Okçular merdiven yapabiliyor mu? Yapabiliyorlar.
Yap merdiven. Yap merdiven. Merdivenleri götüreceğiz sonra. Şeye dayayacağız. Tamam. Şimdi nereden dayamak mantıklı? Şuradan çıkış var mı? Yok. E illa buraya dayayacağız o zaman. Başka dayayacak yer yok. Gel oğlum. Merdiveni böyle daya. Sen de gel şöyle daya. Hadi koşun bakalım. Oo, içeriden takviye çıktı. Çıksın. Fırla hemen surun üstüne. Koş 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 koş. Siz de hemen şuraya bir çıkın. Şuraya çık kenara. Tırman oraya. Tırman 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 tırman. Bir numara. Hemen şuraya fırlayın siz. İki numara buradan sizi destekler. Skill'im var mı? Var. Bekle. Bekle. Çabuk tara şurayı. Bir numara hala on iki kişi. Çık tepeye. Çık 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 çık. Tamam, gerek kalmadı ki. Bir numara git kapıya saldır. İki numara git kapıya saldır. E bitti oğlum. Bitmemiş. At skillini şuraya. Çok güzel daldık da. Abicim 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 nereye gidiyorsun? Oğlum şunları vursana da. Şunlara saldırın ilk önce. Vurun lan şunları. iki üç tane adam var orada. Kır şimdi kapıyı. Kapıyı niye tekmeliyorsunuz oğlum? <laughs> Okçulara bak, kapıyı tekmeliyorlar. İçeriden adam çıkmadan keseriz herhalde ya. Kırdık, tamam. Son anda bir adam çıkardılar da hallettik. Bir bölüm daha. Oo. Bayağı enteresan bir bölüm olacak gibi. Neyse, bir sonraki bölüme kalsın. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzün de burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.